O zaman şimdi Abhinav abiyle yengemin aşk hikayesini dinleyeceğiz.
Ne diyorsun? Bizim böyle bir aşk hikayemiz yok ki.
Bir şey uydur.
Bir yani olur mu?
Uf, bir yani değil, bir hikaye uydur.
Ama nasıl?
Gerçek gibi görünen bir hikaye.
Ben... Hey!
Aha, hayır hayır. Bizim bir aşk hikayemiz yok. Neden günü mahvediyorsunuz ki?
Hayır yenge. Hepimiz aşk hikayenizi dinlemek istiyoruz. <laughs> Değil mi?
Evet, evet, evet.
Evet, evet.
Hey beyefendi. Niye ayakta duruyorsunuz? Hadi. Siz de gelin buraya oturun. Ha? Hadi abi. Anlat artık Akshara yengeyle ilk nerede ve nasıl tanıştınız?
Hayallerimi gerçekleştirme şansım olur mu bilmiyorum. Ama en azından ifade etme şansım olabilir. Hadi Abhinav. Ee, şey, e, ben Akshara'dan önce başka biriyle tanıştım.
Kimle?
Onun sesiyle. Onun yüzünü hiç görmedim. Ee, en başında alaycı sözlerini duydum. Biliyorsunuz ki ben yardımsever biriyim ve gördüm ki bir kadın yolda tek başına elinde çantalarla yürüyordu ve ona yardım etmeyi düşündüm. Ama o beni bunun için çok azarladı. Bu yüzden yüzünü görme şansım olmadı.
Peki ne zaman gördün?
Ha? Ha, nehre düşmek üzereyken onu kurtardığım zaman gördüm.
Oh.
Onun kim olduğunu nasıl öğrendin?
İkinci kez bana kızınca öğrendim.
<laughs> Nasıl aşık oldun?
Ne?
Onu nasıl sevdin?
Bugün burada olmasaydın...
Belki de senin için buradaydım.
Ee, bunu bilmiyorum. Size bir hikaye anlatacağım. Mutfağımıza her zaman gizlice bir kedi girerdi. Onu hep kovuyordum. İçeri girmesin diye kapıda nöbet tutuyordum ama biliyorum iki dakika bir yere gittiğim zaman onu yine mutfağın içinde buluveriyordum. Evet, hiç vakit kaybetmiyordu. Oradaydı.
Böyle oldu. Ve ben de yoruldum. Onu kovacak gücüm kalmadı. İşte sonra hayatıma bir insan girdi. Her şey birden oldu. Sonra gitmedi. Beni azarladı. Ama alınmadım. Ve sonra arkadaş olduk.
E?
Sonra ona alıştım.
Aa, birbirinize mi?
Aa,
Hayır tabii ki. Azarlanmaya alıştım. Ve sonra bunun sebebini anladım. O beni azarladıkça benim de ona sevgim artıyordu. Yani ben bir insan olduğumu hatırladım. Çünkü daha önce beni hiç kimse azarlamamıştı. Kısacası kendimi buldum. O bana kendimi hatırlattı. Ne diyeceğim? Sevgiyi böyle konuşarak hissedemeyiz. Birbirimizi azarladığımızda hissederiz. Tabii ben yalnız yaşayan biriydim. Beni bir polis bile azarlamamıştı.
<laughs> Ona nasıl söyledin?
Aa, nasıldı? Ha evet, buldum. Ama bir filmde görmüştüm. Aşık olan kıza bir bardak içecek veriyordu. Kız içeceği içiyor ve içinden de bir yüzük çıkıyordu. Sonra aşık olan aşkını itiraf ediyor.
Sen de öyle mi yaptın?
Hayır, ben soğuk içecek içmeyi sevmiyorum. Öyle değil. Ben sadece çay seviyorum. Çayın içine de kimse yüzük koymaz.
Evet.
evet.
Ama bir çiçek mi alsam yoksa şiir mi yazsam, başka ne yapsam diye düşünüp durdum. Sonunda korkudan hep sessiz kaldım. Sonra bir gün karar verdim. Yanıma iki şey alacaktım. Biri yüzük, diğeri tokmak.
To,
Tokmak?
Evet, tokmak. Şey, hani çamaşır dövmek için kullanıyorlar ya, tokmak. İşte ondan, evet.
biz makine kullanıyoruz.
Evet.
Ee, sorun değil, anlamışsındır.
<laughs>
Neyse, elimde bir yüzük ve tokmakla yanına gittim. Ve ona dedim ki bütün azarlamalarına, yani bana ne yaparsan yap, ben hayatım boyunca katlanmaya hazırım dedim. Eğer sen de hazırsan yüzüğü tak, yoksa tokmağı kullanarak kafamı kır dedim.
Peki sonra?
Ondan sonra kafam üç gün sargılı dolaştım. Çünkü o elimden yüzüğü alınca ben de heyecandan tokmakla kendi kafama vurdum.
Ondan sonra hayatım değişti.
Unutmadım. Biliyorum, biz ayrıldık. Tekrardan evlendiğini biliyordum. Bunu bilmeme rağmen bütün her şeyi kabul ettim. Senin böyle olacağını hiç düşünmemiş. Doğru yaptın. Tekrar aşık olman iyi olmuş. Ama seni başkasıyla görünce neden acı çekiyorum hiç bilmiyorum. Acı çekmemem lazım. Ben de devam etmeliyim. Burada bulunmam doğru değil. Yoksa buna katlanamam. Önüme bakmalıyım. Evet.
Abi, ben çok suçlu hissediyorum. <laughs> Sahte bir hikaye anlattım. Aslında duygularını ifade edeceğini düşünmüştüm. Ama sen her şeye rağmen yüreğini ve ruhunu ortaya koydun. Şey, benim yüzümden zor durumda kaldın. <laughs> Özür dilerim abi.
Hey, ne yapıyorsun Muskan? Çocuk gibi ağlıyorsun. Bunda senin bir suçun yok ki. Var ya, duygularım kalbime gömülü küçük bir pınar gibiydi. Dışarı çıkınca bir okyanusa dönüştü. Ben hep şundan korkuyordum. Akshara ne düşünecek? Ve en büyük korkum hiçbir şey düşünmemesi.
Abi, okyanusu atlamayı göze aldıysan yüzmeyi çok iyi bilmelisin. Yengen bir şey düşünmüyorsa sen onun bir şeyler düşünmesini sağla. Çünkü herkes hikayeni duyunca bir şeyi fark etti. Senin aşkın gerçek.
Evet. Ama gerçek bu değil Muskan. Akshara ve benim aşk hikayem gerçek değil. Evet. Evliliğimiz gerçek. Abire ve ona olan sevgim gerçek. Onun arkadaşlığı ve endişeleri gerçek. Akshara ve benim aşk hikayem gerçek değil. Hiç bilmiyorum. Gerçek olur mu yoksa olmaz mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.